Derler ki, güneş yükselince doğudan, gider devran, zamanları aşıp gelen sonsuzluğun binbir rengi ses verirmiş dünyaya. Her birinin binbir sözü, her bir sözün binbir sırrı varmış. Görülmeyi beklerlermiş, bir haberci gelsin, öteye geçsin diye. O deryanın sırlarında kaybolmak var, görenlere misal olan sırrı görüp aksetmek var. Sırrını ayan etmek için beyaz sözünü söyledi. O ki başlangıcın rengi. Hem bir renk olarak hem de çağrıştırdığı, kendine yüklediği anlamlarıyla beyaz, yaşamın ta kendisi. Hayatı bütünleyen iki zıt yönü, varlığı ve yokluğu kendinde taşıyan temel sembollerden biri. O, tüm renkleri taşıyıp hiçbiri olmayan. O, açıklığın, aydınlığın doygunluğu. Lekesiz ve saf ve temiz. Beyaz sonsuz, beyaz boşluk, beyaz umut, beyaz teslimiyet, beyaz sessizliğin binbir sesi.
Beyaz öteki renkler arasında bir renk midir diye sorabiliriz. Ee, yoksa bir renk yokluğu mudur? Çünkü Wittgenstein bir e, resim üzerine, pardon renkler üzerine yaptığı bir çalışmasında beyaza Şöyle bir tanım getirmiştir. Bir rengi, rengini soldurmak, açmak istiyorsak beyaz katarız. Yani öteki renkler arasında bir renk solması gibi bir e, anlam çıkıyor. Bir anlamda renk yokluğu, aynı sessizliğin bir ses yokluğu olması gibi. Ee, ama tam olarak bir sessizlikten bahsedemeyeceğimiz gibi ki e, John Cage adlı, adlı müzisyen Sessizlik adlı bir e, parça bestelemiştir. Burada insanları sessizliği dinlemeye davet etmiştir. Orada da sessizliğin kompoze bir yapıda olduğu, bileşik bir yapıda, yani ses parçalarından oluştuğu kaçınılmaz olarak ortaya çıkmıştır. Aynı şekilde beyazda da açık beyazdan, koyu beyazdan bahsedebiliyoruz. Tam olarak kavramsal e, ve de olguyu karşılayan bir beyaz kavramımız yok.
Doğasında taşıdığı bu zıtlık sorguyu başlatır. Bütün renkler ondan gelip ona dönüyorsa, her şeyi kapsayıp her şeyi dışlıyorsa, zıtlıktan doğan bu mükemmel bileşim, düşünce tarihinin en önemli sorunsalı olarak günümüze ulaşır.
E, bu beyaz eğer öteki renklerin bir soyutlanmasından oluş, oluşmuşsa, solmasından ya da soyutlanmasından bir azalma söz konusu olmuşsa, bunu insanlık tarihinde ilk idealitelerin, ülküselliklerin ortaya çıkışına benzetebiliriz. Yani somuttan soyuta doğru gidişte elde edilen e, gerçeğin, e, gerçekte var olmayanın bir bilgisi anlamında idealiteye örnek teşkil etmiş olabileceğini söyleyebiliriz beyazın.
Bir başlangıç rengi beyaz. Buzul çağında o beyazın içinden doğdu hayat. Hayatı besleyip üreten tüm ögeler hep beyaz. Gözümüzü dünyaya açtığımızda bize sunulan ilk tat beyaz. Yılların izi beyaz. Doğumdan ölüme kadar iki bez parçası arasında geçen yaşamda bizi karşılayan ve yolcu eden o bez yine beyaz. Beyaz umut. Eski Yunan'da herhangi bir görev için aday olanlar kent merkezinde toplanan halka hitaben bir konuşma yaparlardı. Ve bu konuşmanın sonucunda göreve talip olanlardan biri seçilirdi. Bu adayların giysileriyle ilgili bir kural vardı. Tüm adayların aynı renk giymeleri gerekiyordu. Bu renk genellikle beyaz olurdu. Her şeyin değişebileceği, temiz bir sayfanın açılacağına dair bir sözdü bu.
Dokunulmamışlığıyla e, iki kutuplu bir renk. E, birçok simgede olduğu gibi burada da iki ayrı kutup görüyoruz beyaz için. E, birçok kültürde e, cennetin kayıp masumiyetini temsil ediyor beyaz ve bu yüzden geçiş e, ayinleri sırasında giyilen bir renk. E, Hristiyanlarda vaftiz e, sırasında beyazlar giymesi çocuğun ya da vaftiz edilen kişinin, Müslümanlarda hac ziyareti sırasında beyazlar içinde giyinmesi aslında bu geçiş, yani bir durumdan başka bir duruma geçmenin simgesi olarak beyazın kabul edilmesini öngörüyor. Aynı şekilde gelinlerin beyaz giymesi de benzer bir geçiş dönemini simgelemesi açısından önemli.
Masumiyetin ve bekaretin sembolü olan beyaz gelinlik, monoteist dinlere özgü bir gelenek olarak varlığını sürdürüyor. Beyaz renge saflığın ve bekaretin sembolü olarak bakılabilmesi için kültüre yön veren inancın içinde günah kavramının olması gerekiyor. Dolayısıyladır ki tek tanrılı dinlerin en temel vurgularından biri olan günah kavramı, o inancın yaşatıldığı coğrafyada beyaz renge saflığı ve bekareti yüklüyor. Hindistan'da ve Çin'de geleneksel gelinliğin rengi kırmızı. Çünkü Uzak Doğu inançlarında günah kavramı yok. Yine Afrika kültüründe bekaret ve günah kavramları olmadığı için evlenecek olan kızlar yüzlerine, göğüslerinin ucuna ve kasıklarına canlılığın ve üretkenliğin rengi olan kırmızı, yeşil, sarı sürüyorlar. Tek tanrılı dinlerin yaşandığı ülkelerde ise yüzyıllardır beyaz gelinlik bekareti ve masumiyeti sembolize ediyor.
E, Beyaz nötr renklerden. Giyen e, kişide öncelikle gençlik, masumiyet ve e, sadelik çağrıştırıyor. Baştan aşağı beyaz giyildiği zaman e, giyen kişiyi e, hal, tavır ve davranışlarına göre tabii biraz soğuk ve mesafeli yapabilir.
Beyazın soğukluğu ve kendisiyle aramıza koyduğu mesafe, insanın bilinen en eski kutsallarının belki de bilinçaltına bıraktığı kodlar. Antik dönemde geceye doğan o ulaşılmaz beyazlara, aya, yıldızlara hep kutsallık yüklenmiş. Ve kutsalın rengi olan beyaz da göksellikle ilişkilendirilmiş.
Antik dönemde e, hayvan kurban edilirken e, yer tanrıları, yeraltı tanrıları için siyah hayvanlar, gök tanrıları için ise beyaz hayvanlar seçilirdi. E, gene o kayıp cennetin masumiyetine dokunulmamışlığı, e, saflığı temsil etmek üzere. E, aslında beyaz bir taraftan da bu geçiş dolayısıyla bir yas rengi, bir ölüm rengi. Çünkü geleneksel e, kültürde, geleneksel simgecilikte e, her ölüm bir doğumu aynı zamanda içeriyor. Her ölümde bir doğum. E, bu sürekli yenilenen döngü içinde e, beyaz e, sadece yeni başlamışlığın, dokunulmamışlığın değil, aslında e, ölümün de bir e, simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Çin'de e, örneğin böyle, Çin'de bir yas rengi hala beyaz. E, belli bir döneme kadar e, Batı'da da, Fransa krallarının sarayında da beyaz bir yas rengiydi. Güney Kamerun'da bir kabile ilk beyaz adamla karşılaştığında, Bantu yerlileri ilk beyaz adamla karşılaştıklarında e, çok ürkmüşler, e, ona albino hayalet e, demişler ve kaçmışlar. Daha sonra zarar vermeyeceğini anlayıp yanına yaklaştıklarında ona ölmüş anne babalarından haber sormuşlar. Çünkü o beyaz rengin ancak bir ölümün rengi olabileceğine inanıyorlarmış. Dolayısıyla öbür dünyadan geldiği için onlara aileleri hakkında, ölmüş yakınları hakkında bilgi verebileceklerini düşünmüşler. Dolayısıyla beyaz, o kanın çekildiği, hayatın terk ettiği yerde ölümle özdeşleştirilebilecek bir renk. Modern bir ressam Kandinsky beyazı bir tür sessizlikle tanımlıyor. Bir tür içsel sessizlikle. Belki de diyor bu sessizlik sadece bir ölüme değil, aynı zamanda bir yeniden doğuma işaret eder. Belki dünyanın buzul çağında olduğu gibi sessiz ve o buzul çağının içinden, o beyazlığın içinden hayat çıkmaya devam edecek.
Çünkü o, yaşamın bütün renklerini taşıyıp, yaşamın bütün renklerini doğuracak olandı. Bu dişi yanı, kapsayıcılığı ve dönüştürücülüğüyle varlığı her şeyi dışlayıp hiçbir şey olmayışıyla da hiçliği tarifliyordu. Beyaz bize sonsuz olan döngüyü tarifliyordu.
Aristoteles'e göre e, karla kaplı dağlarda gezerken ışığın yaptığı körleştirici etkiyle bir e, paralellik kurulmuştur. E, daha sonra da e, Rabelais buna coşkudan ya da coşku fazlalığından ölme şeklinde yine beyazın e, coşkunun fazlalığıyla ölmeyle alakalı olabileceğini de iddia etmiştir.
Bu coşku fazlalığından yok oluş ve bütüne kavuşma anına tasavvuf dilinde fena denir. Hiçbir şeyin vardan yok, yoktan var olmadığına inanılan bu anlayışta, dönüşümün içinde her son bir başlangıcı, her başlangıç bir sonu taşır. Bundandır ki sonsuzluğun içinde kendini bulan için yok oluş yoktur. Yaşam belki de ayrı gibi duran kendinle bütün içinde bir kavuşmaya, bir buluşmaya yapılan yolculuktur. Bu arayışta anda yaşanan buluşmadaki farkındalık, o başlangıcın rengi olan parlak beyaz ışığa kavuşma serüvenidir. Tasavvufta başlangıcın rengidir beyaz. Bu bir neşe anıdır. Yok oluşun olmadığı bir bilinç anında, sonsuzluğun fark edildiği anda yaşanan sevince melamet neşesi denir. Tüm düşünce tarihi boyunca beyaz hep siyahla karşılaştırılmıştır. Zıt kutuplar olarak düşünülen bu iki renk, yaşamın tüm çelişkilerinin en önemli metaforudur. Beyaz, renk skalasında siyahın tam karşısında yerini alır. Siyah gece ise gündüz beyazdır. Beyaz, güneşin ışınlarını geri çevirir, siyahsa emer, geri vermez. Siyah bilinmezi taşır, beyaz istenirse keşfedilebilme ihtimalini. Beyaz kirlenmemiştir, hep temiz kalır. Siyahsa adı üstünde kara. Siyah beyaz kompozisyonu düşünce tarihi boyunca yaşamın iki zıt yönünü ve bu zıtlıktan doğan dengeyi bize anlatır. Her şey zıttıyla birlikte vardır ve bu diyalektik yaşamı daim kılandır.
Hristiyanlıkta beyazlatılma ve beyaz kavramı İncil'den alınarak daima dışı beyaz, içi kara anlamında da kullanılmıştır. Rus Ortodokslarında çok temel bir ayrım vardır. Bu temel ayrım da dolayısıyladır ki özellikle papaz ve keşiş ayrımında ortaya çıkar. Bu iki grup arasında da itikat açısından bir fark vardır. Keşişler kendilerinin daha saf, daha temiz, daha orijinal şekliyle Hristiyan olduğuna inanırlar.
Papazlar ise onların gözünde dünyevi işlere, seküler olaylara daha çok karışmış insanlar olarak görülürler. Dolayısıyladır ki giyimleri itibariyle de iki renkle temsil edilirler. Burada keşişlerin büyük ölçüde kendi içlerinde daha çok siyah renklere yöneldikleri, papazların da beyaz renklere yöneldikleri bilinir. En önemlisi tabi Hristiyanlıkta papaların beyaz renk giymek zorunluluğu vardır. Bununla da papanın kendisinin saf, temiz ve söylediklerinde yanılmayan şahıs olması keyfiyeti e, dikkate alınmıştır. Buna Katolik Kilisesi'nde infalibilite denir. Yani papanın yanılmazlığı ve yanıltılamayacağı. Böyle de bir inanç sistemi, böyle de bir dogma vardır bin sekiz yüz yetmiş yılından bu yana. Yani bin sekiz yüz yetmiş yılından bu yana papalar yanılmazlar ve yanıltıcı söz söyleyemezler. Bunun için de beyaz elbise giyerler.
Beyaz özgürlük, beyaz umut. Hiç gelmeyeceği bilinse bile hep beklenecek olan. Rüyaları süsleyen o kusursuz sevgili, beyaz atıyla gelecektir bir gün. Düşlerde yaratılan o sevgili, renginde tanınacaktır. Belki de imkansızlıklarıdır düşleri, beyazı özel kılan. Beyaz, tükenmeyen umudun rengi. Bir ak örtü özgürlüğü teslim edebilir ve teslim edilen özgürlük can almayı durdurabilir. Ak, barışın rengi, teslimiyetin rengi. Anadolu'da ve İslam inancında beyaz bayrak, kefen anlamına, Tanrı'ya teslimiyet anlamına gelir. Osmanlı döneminde beyaz kabzalı kılıçlarıyla ak bayrak altında savaşa katılan Oğuz boylarından gelen Türkmenlerin sözüydü bayrak. Biz bu savaşa kefenimizi bayrak yaparak geldik anlamına gelirdi o ak sancak.
Avrupa'da özellikle sınıf farklılığını göstermek amacıyla kurulan, oluşturulmuş bir gelenek vardır. Bu gelenekte bazı ailelerin özellikle Fransız, Belçikalı, Flaman, Valon ve Danimarka gruplarında gibi bölgelerde yaşayan insanların bazı ailelerin soyadları Blanpen'dir, yani beyaz ekmektir. Beyaz ekmek soyadı biraz garip gelebilir ama şu anlama geliyor Avrupa'da. on dokuzuncu yüzyılın başlarına kadar Avrupa'da sadece burjuvaların ve aristokratların beyaz ekmek, yani günümüzde francala dediğimiz ekmek yeme, yeme hakları vardı. Bunun dışında kalanlar ise halk beyaz ekmek yiyemezdi, yerse suç işlemiş sayılırdı. Dolayısıyladır ki beyaz ekmek aile tipleri Avrupa'da çok önemli rol oynamışlardı. Bunlar bütün ordularda daima levazım işlerini yapan ve çoğunlukla general rütbesinde olan insanlardı. Amerika'da da günümüzde benzer bir yapı vardır. O yapıda Amerika'da beyaz yakalı dediğimiz memur tipiyle mavi yakalı dediğimiz daha çok işçi sınıfı ve çalışanlar olarak ayrılan grupların e, arasındaki farklılığı gösterir. Beyaz yakalı tabiri Amerika'da bürokratları ve memurları içerir, devlet memurlarını içerir.
Beyaz, dilimizde hep olumlu anlamları vurgulamak için kullanılır. Eğer doğrunun yanındaysak alnımız aktır. Kirlendiğimizde temizlenip akpak oluruz. Hayattan bize ait olan kadarını almışsak, o bize anamızın ak sütü gibi helaldir. Hayatımızı değiştirmek istediğimizde bir ak sayfa açarız. Haksızlığa uğramışsak, aklanmaya, temiz olduğumuzu onaylatmaya çalışırız. Çünkü beyaz masumiyetin, beyaz saflığın, beyaz kirlenmemişin rengi.
Ama başlangıcın bize sunduğu o akpak hayat kirleniyor. O akpak hayatı kirletiyoruz. Ve kirlettiğimiz hayat bizim beyazımızı da alıyor. Ama beyaz umut, o saf başlangıç, kendine dönüş şansını bize hep tanıyor. Kirlenmemiş saf beyazı, içimizin yitirilmemiş masumiyetini aradığımız anlarda, aydınlığın sesi bizi çağırıyor. Kendinde arıtmak, yeniden saf beyaza katmak için. Çünkü her şey ona döner.